Evet arkadaşlar, bugün Türkiye haritası yapbozumu göstereceğim. Bütün Türkiye illerini, ilçelerini göstereceğim. İyi seyirler. En sevdiğiniz il neresi? Nerelisiniz? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın kardeşim. Şöyle. Şimdi ben ekledim. Kendi şehrim öylesine. Şöyle. Iğdır, Kars, Ağrı, Van, Hakkari, Şırnak. Şimdi başlayalım. Şuradan başlayayım. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ. Ben şuraya gittim. Şuraya falan oralara gittim ben genelde. Marmara'ya gittim. Bir de Bolu'ya gittim. Bolu Karadeniz'de yer alıyor diye biliyorum. Eğer yanlışım varsa düzeltirsiniz siz. Emin değilim ama Karadeniz diye biliyorum Bolu. Ya İç Anadolu ya da Karadeniz falan herhalde Bolu. Yani Marmara olmadığını eminim. Muş, Varto var. Erzurum, Sivas, Yozgat. Ben buraya da gittim. Ben zaten bakın şu Çorum merkezden değil, şu Meclis ile Çorum merkezin arasında Yeşilyayla diye bir köy var. Abi ben tam da oralıyım işte kardeşim. Orası benim memleketimdir. <coughs> Ben buraya da gittim. Buraya zaten buradan gittim buraya. Zaten buradan da buraya da gittim. Adana'dan geçtim ama Adana'yı gezme şansım olmadı. Kayseri'ye de gittim. Birkaç gün herhalde kalmıştım, emin değilim. Eskişehir'e de gittim. Gezmek sadece amaçlı. Afyon'a da gittim. Ama geçtim sadece içinden. Şöyle İzmir'e gittim. Aydın Kuşadası'na gittim. Muğla Datça'ya gittim. Bir de Bodrum'a gittim herhalde. Sivas'a gittim. Pardon, Sivas'a gitmedim. Sivas'a gitmedim. Kafam karıştı benim de. Ama Amasya'ya gittim. Aynen, Amasya'ya gittim. Gezdim. Hatta orada bir gece bile kaldım yani. Çorum'dan gittim gerçi. Ben çok eskiden Samsun'a da gitmişim. Yani Kocaeli'ye de gittim. Yani ben bayağı bir yere gittim kısacası. Sizler nereye gittiniz ve nerelisiniz yorumlara yazmayı unutmayın kardeşim. En doğu ben çıkabildim en doğu yer. Umarım videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Türkiye'yi en çok hangi ilini seviyorsunuz yorumlara onu da yazmayı unutmayın. Ben en çok Çorum'u seviyorum. Bay bay. Şöyle çekeyim.